Rüyada fabrika görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fabrika görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada fabrika görmek. Fabrika insanın kendisini bir fabrikada çalışırken görmesi, genç bir erkek için başkalarının teşvik ve tahriki ile yapacağı işte pişman olacağını, genç bir kadın için hediye olarak bir giyim eşyası alacağını ve pek hoşuna gideceğini, yaşlı. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.